Ay ödümü koparttın ne oğlum? Ay oğlum hoş geldin. Aç mısın, sana börek yapayım mı?
Bir şey yiyecek halim yok, sen de toparlan çıkıyorsun.
Ay, nereye?
Ortalıkta görünmemen lazım. Bulacaklar seni.
Ay kim, kim? Ay, aa, o ölen kadın mı? O ölen kadının oğulları mı yoksa?
Anne!
Oğlum sana bir şey yapamazlar.
Uzatma, başım belada. Hemen toparlan.
Ay oğlum ya, sen bana anlatırdın. İçine atıyorsun oğlum, ne oldu?
Bulamadınız mı daha sinyali?
Bulduk bulduk da geziyor. Sabitlenmiyor, bekliyoruz.
Lan ne demek bekliyoruz? Gittiği yöne çevirme kurun o zaman. Canımı sıkmayın benim.
Oğlum ne oldu?
Ya yok bir şey anne, sen de çıta pıta gelme.
Sen bağırınca.
Ya çık, rahat bırak beni. Hadi anne çık. Çık şuradan.
Ne durumdasınız?
Ne durumdayız gençler?
Yüz yirmi beş.
Duydun abi.
Kovalayan, takip eden var mı?
Vallahi şu an görünürde bir şey yok. Ama ileride bir tıkanıklık gözüküyor. Bu saatte trafik olmaz. Saat daha erken. Ya kaza var ya çevirme var.
Atlatabiliyor musun?
Bir bakalım bakalım.
Abi ne oluyor?
Sizlik bir durum yok. Siz işinize bakın. Kaç oldu?
Otuz.
Alo. Abi bu yan yan yollarda da polisler var. Biz çevirmeden kaçamayacağız gibi.
Tamam. Çok sıkışırsanız telefonu falan düşünmüyorsun, atıyorsun, tamam mı?
Yok abi, ben bu işi yarıda bırakmam. En kötü gelirsen emniyetten alırsın.
Güçlü manyak manyak konuşma. O telefon üzerinden çıkmayacak. Duydun mu beni?
Tamam abi, en kötü nezarette öperim Burcu'yu, olur biter. Hadi selametle.
Güçlü mü?
Abi, duyduğum şey doğru mu? Geldi mi o aşamaya?
Geyik sonra Casper, geyik sonra. Kaç oldu sen onu söyle bakayım.
Otuz yedi.
Hadi be abi, hadi be abi.
Otuz sekiz.
Oğlum şunları beşer beşer söyle bari, içim sıkıştı ya. Bayram dönüşü tem trafiği gibi gıdım gıdım gidiyor.
Buyurun, afiyet olsun.
Eyvallah, al bakalım. Parayı buraya bıraktım. Hayırlı işler.
Hoş geldiniz. Savaş.
İçimden bir ses yardımıma ihtiyacın olduğunu söyledi. Galiba bunlar. Bir tane dereotlu poğaça alabilir miyim? Sen de uyumamışsın.
Gece Beliz'in yanında ne yapıyordun?
Şu anda gerçekten bunları mı konuşmak istiyorsun? Beş dakika. Sadece beş dakika. Ben sana bir şey sormasam. Sen bana bir şey sormasan. Böyle dursak. Olmaz mı? İkimiz de çok yorgunuz.
Çay.
Mesela.
Geceleri evime gizlice mi giriyorsun genellikle?
Hayır. Sadece bana ilanı aşk etmek istediğinde.
Utandırmaya mı geldin?
Utanılacak şeyler mi söyledin?
Savaş.
Tamam, sustum. Burası çok huzurlu bir yer. Sıcak. Hamur kokuyor. Peynir. Biraz sen. Çayın buharı. Yani masal kitabına çizilecek olsa herhalde böyle bir yer çizilebilir.
Sahibini tanıyorum.
Az kaldı. Çok az. Bitecek bütün bunların hepsi.
O yüzündeki gülümseme geri gelecek. Ben artık kendi intikamım kadar o gülümsemenin de peşindeyim. Az kaldı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.